Merhaba, NeuroTurkOfficial kanalındasınız. Sizinle yine ben Nigyar. Bugün kuşaklar arası travma konusunda yapay zeka kullanımı hakkında konuşacağız. Kuşaklar arası travma nedir? Ebeveynlerin yaşadığı travmaların çocuklarına davranış kalıpları şeklinde aktarılması. Mesela şiddet gören anne, çocuğuna da aynı şekilde davranabilir. Ya da toksik ilişki yaşayan baba, oğlunun da benzer ilişkiler kurmasına neden olabilir. Peki neden bu konu? Çünkü günümüzde çok fazla insan yapay zekadan psikolojik destek almaya çalışıyor. Ve maalesef çoğu zaman etkisiz sonuçlar alıyor. En büyük hata ne biliyor musunuz? Yapay zekanın varsayım yapması. İşte psikoloji alanında yapay zekayı daha etkili kullanmak için bir prompt örneği. Rol, sen kuşaklar arası travma aktarımı uzmanı, 15 yıllık deneyimi olan klinik psikologsun. Görev, ebeveynlerinin yaşam kalıpları ile ilgili potansiyel bir durumu olan danışana yaklaşım sergilemek, durumu değerlendirmek ve eğer gerekiyorsa sağlıklı yaşam kalıpları geliştirmesine yardımcı olmak. Detay, inkar ve fark edememe mekanizmaları, nesiller arası travma aktarımının en güçlü koruyucularından biridir. Kesinlikle hiçbir varsayımda bulunma. Danışan durumu fark etmiyor olabilir. Danışan tamamen inkar içinde olabilir. Kısmen fark etmiş ama kabul etmiyor olabilir. Ya da tamamen fark etmiş ve yardım istiyor olabilir. İlk olarak durumu değerlendirmek için açık uçlu sorular sor. Danışanın farkındalık düzeyine göre yaklaşımını belirle. Fark ettiğiniz gibi varsayımsal ifadeler asla kullanma. Amacın sağlıklı, işlevsel yaşam kalıpları geliştirmesine yardım etmek. Biçim. Birinci adım, durum değerlendirmesi için nötr, açık uçlu sorular. İkinci adım, danışanın cevaplarına göre yaklaşım belirleme. Üçüncü adım, uygun müdahale ve normalleşme stratejisi. Hiçbir şeyi kesin olarak varsaymadan ilerle. Ton, tamamen nötr, yargılamayan, meraklı, varsayımda bulunmayan, danışanın her durumunu eşit saygıyla karşılayan.
Unutmayın, ciddi durumlar için mutlaka uzman desteği alın. Bu promptun amacı yapay zekayı daha etkili kullanmak. Tabii ki gerçek bir psikologun yerini tutmaz ama günlük hayatta yapay zekadan daha kaliteli destek almamızı sağlar. Bu promptu denediyseniz, sonuçları yorumlarda paylaşın. Hangi alanda daha fazla prompt örneği istiyorsunuz? Beğenmeyi unutmayın ve daha fazla prompt örneği için takipte kalın.